Hoş geldiniz arkadaşlar. Half-Life 7. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Barney burada gizemli bir şekilde öldü. Nasıl öldüğünü de bilmiyoruz. Bakalım ne olacak. Kimlerle karşılaşacağız? Barney'in kim, nasıl öldürdüğünü de bulabilecek miyiz bakalım. İlerleyelim yavaştan. Yürüme sesleri geliyor. Benim yürüme seslerim mi? Allah, bu kim lan? Kim lan? Bu kim lan? Allah! O kim lan? Bu kim oğlum? Bunlar kim lan? Öldürdü beni ya. Bu kim ya oğlum? Allah Allah. İlginç. Oldukça ilginç. Başka var mı? İlerleyelim. Allah! Allah Allah. Can doldur, can doldur, can doldur, can doldur. Can doldur. Aa, bomba attı. Burada başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bakın ne yapacağız? Veya nereye gideceğiz? Başka bir yer yok açıkçası ya. Bu nedir? Aç burayı. Aa, buraya geldik. Surface Access. Can var. Böyle Allah lan, ne oluyor? Hop, adam olun lan. Kaçırıyorlar lan bizi. Ulan kaçırıyorlar ya lan bizi.
Where are we taking this Freeman guy? Topside for questioning.
Bırakın lan beni.
Hell for, we got him. Let's kill him now. And if they find the body? Body? What body?
Baba. Adamlara bak ya. Kaçırdılar. Ha, siz görürsünüz oğlum. Lan çık lan.
Hop. Aha da böyle durdururum lan. Hatta geri geri doğru gelsin. Bunlar da böyle saçma bir şey. Bak böyle geri geri doğru gelebiliyorlar. Garip bir şey. Ve levye. İntikam alacağım lan. Nereden gideceğim? Bir dakika, yanlış bir şey yaptık galiba. Buradan gitmemiz gerekiyordu galiba. Yanlış bir şey yaptım. Bir dakika, bir dakika. Nereden ilerlemem gerekiyor lan? He, bakın buradan. Hop. Tortu işlemi. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Ama bana bulaşmayın be. Bu nedir? Hop. Canımız da gitti ya, neyse. Silah yok. Ne yapmayı planlıyoruz? Gidelim yavaş yavaş. Barney! Bana niye sıkıyorsun lan?
Well,
Bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun? Arkadaşlar Barney bize ihanet etti. Canımızı dolduralım. Buradan nereye gideceğiz la? Hop sakin. Bu ne böyle ya? Hop. Bir dakika. Şunları bir halledelim de. Tamamdır. Hallettik bunları. Bir de bir hareket vardı. Nasıl yapıldığını hatırlamıyorum.
Geliyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Ve şu kapıdan zıplayıp geçebiliyorduk. Şunun üzerine çıkıyorduk galiba. Hatırlamıyorum ki. Hiç hatırlamıyorum. He, headcrab'leri kullanacaktık arkadaşlar. Headcrab buraya geliyor. Biz buraya çıkıyorduk. Buradan zıplayıp buna geçiyorduk. Buradan da zıplayıp buna geçiyorduk. Ama headcrab'leri öldürdüğümüz için artık geçemeyeceğiz. O da bir speedrun taktiğiydi normalde. Kullanırsınız belki. Evet, pis sularda yüzeceğiz. Hayır. Tamam. Kanda I seviyesi. Ne diyordu? Kanda bir şey seviyesi diyordu da bilmiyorum. Görmedim. Evet. Evet, ben düştüm. Ha. Save'imi gene alayım da. Oğlum bu kayıyor. Vallahi kayıyor. Hadi çık artık. Ha. Yine bir kayıt. Aman. Çık buraya. Allah ya. Bu ne oğlum? Ya uğraştıracak ki oyun bizi. Zorunlu. Sıkıştın mı cidden ha? Zıplayamıyorum bir türlü. Abi ben niye bu kadar yeteneksizim ya? Vallahi billahi. Allah Allah. Allah. Heh. Tamam hallettik. Ay. Buradan gidebilir miyim? Gidemiyormuşum, anladım. Burası neresi lan? Ha, buraya geç. Hop. Geç artık, tamamdır. Devam ki. Önümü göremiyorum lan. Ha. Loading. Evet. Geldik buraya. Ne oldu lan? Bir yerlerden bir şeyler geliyor valla. Bir dakika. Tamamdır. Geldik buralara. Çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya. Buradan geçmeyeceğiz. Buradan geçmiyoruz. Buradan geçmiyoruz. Hop. Oğlum ne oluyor? Allah.
Devam ki. Çıktık mı? Çıktık. Canımız vardı gerçi. Ben niye can dolmaya çalıştım ki? Ben yine aynı yere geldi. Çıkamıyoruz da. Aha. Revol Allah. Bir revolver. Can zaten var. Allah. Aa, şunu alalım. Bunun bir ayarı var mı ya? Tamam, buradan böyle geliyorsun. Ha. Gene çalışıyor ki bu. Belli bir zamanı var o zaman. Allah. Hızlı olmamız lazım o zaman. Da çalışmaya başladı ya. Hayır hayır hayır. Arkadaş ya. Allah Allah. Bas ha. Tamam, kaydet oyunu. Oh be, başım ağrıdı seslerden vallahi billahi. Geç. Geçemedik. Bir daha kaydet. Tamam geç, bir daha kaydet. Aman. Aman. Lan dur, düşüyoruz. Tamam ki. Abi nerelerden geçiyoruz ya? Vallahi billahi. Amaç ne? Ben ne yapmaya çalışıyorum ki şu an? Veya nereye gitmeye çalışıyorum ki? Allah Allah, ben nereye gideceğim? Allah hadi. Adam Allah. Oy, dolu buralar bayağı ya. Bu ne abi? Kapalı. Aa.
Öl lan. Can. Oy, nasıl geldiler ya? Heh. Sonunda geldik. Tamam. Yanacağız biraz burada. Geç. Tamam. Düşmedi aman. Burada ne oluyor? Ne yapmam lazım? Bak tamam. Büyük ihtimalle ben buradan gidecektim. Allah. Tamam, kaydet. Allah ya. F7 çakarım. F7'yi çakarım. Uğraşma, F7'yi çakarım vallahi. Ya. Heh. E. Tamam. Oo, headcrab'lere bak. Şüpheli ahlaklar. Bomba var mı? Galiba uğraşacağız. Oh. Hallettim. Biraz daha mermi. Ne yapacağım? Bunların içinde bir şeyler var mı? Mermi gibisinden. Allah, elektrik çarpıyor. Evet, ne yapıyoruz hocam? Ne tür bir planlarımız var? Ay senin ben elektriğine. Ay tüküreyim abi, ona buna basıyoruz, elektrik çarpıyor. Ne yapmam lazım ya? Tamam. Ne bir kaydet. Aa evet. Açabilir misin burayı? Aa, açıldı.
Mouse bozuldu, bekle. Mouse sapıttı iyice. Onu biliyor ama bayağı tehlikeli ya. Şu ne oluyor bu? Ne yaptı? He, şunları indirecek. Gerek var mıydı böyle bir şeye? Hepsi oha parçalandı lan. Açabilir misin? Oo, Allah. Merhaba abi. Korktum ya. Vallahi korktum. Ey sen benim çelik yelek melek yelek hiçbir şey bırakmadın ki be abi.
Hey, it's no good up there.
Allah.
It's all sealed off. The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door. I'm pretty sure there's a few scientists hiding somewhere in the labs. Maybe with both of us looking, we can track them down and get them to let us out. Roger that. Let's run like hell.
Tamam akalım, gel kanka. Geliyor musun sen? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Alalım şunu. Evet. Allah. Barney. Geldim kanka. Geliyorum, bekle. Şuraya bir mermimizi dolduralım. Hemen geliyorum. Ne ara geldin lan? Şimdi bize bir tane bilim insanı lazım. Şu kapıyı açtırabilelim. Biz zaten buradan... Yo, biz buraya gelmedik.
Take a little damage.
İndir şunları. Ay, hiç sevmiyorum bunları. Bunu hiç kullanmam ki ben. Onu ben hiç kullanmam. Hiç sevmiyorum çünkü. Ya Barney, ben senin kafanı ya oğlum. Bu saatten sonra tekiz arkadaşlar. Tamam. Ulan Barney'e bak ya.
Evet. Bu bölümü bilirsiniz belki. Sıkıntılı yerler. Sıkıntılı yerler. Burayı nasıl açıyorduk ya? Alalım şunları da. Veya bu bölüm nasıl bir bölüm? Ne yapıyorduk bu bölümde? Oo, mermimiz varmış. Hadi. Nane yedik galiba. Aha, ağlamak istiyorum ya. Aa, atladım. Aa, ağaçlar geldi. Bunlar niye geldi? Tamam. Adam bomba atmış ölmeden önce. Oğlum ölmedin mi, ne alaka? Arkadaşlar Steam versiyonunda bir bug var. Şimdi onu gösteriyorum. Bakın. Normalde siz bu kapıyı açamamanız lazım. Ama oyunun Steam versiyonunda bug'lı olduğundan dolayı böyle açılıyor, kapatabiliyorsunuz. Evet. Bug'lı bir oyun.
A scientist. Thank God.
Normalde ne yaparsınız?
Get us out of here before those military drones figure out where we're hiding.
Buradan bir yerden çıkıyorsunuz. Gidiyorsunuz buradan kapatıyorsunuz. Öyle.
We all have retinal scanner access.
Çok da hikaye etkileyen bir şey oldu mu?
Escort us to the lobby, and we can get out of the lab.
Hayır.
Lead the way.
The labs are shut down.
Sen gel benimle. Bunu götüreceğiz, kapıyı açtıracağız. Görüyor musun? Gel kanka. Gel değil mi? Gel. Ay. Pardon. Niye gelmiyorsun?
Have I been that much of a burden? Fine. You want me to?
Yük olmadın, gelmen lazım hadi.
Why are you leaving me here? Yes, let's go.
Heh, gel. Gel kanka. Gel. Of.
I'll wait right I certainly hope you know what you're doing.
Geleceksin mi? Abi. Lan nereye gidiyorsun? Açar mısın şurayı?
Well, I'll let you out, but I'm warning you, it's hell out there. It's completely under military control. You'll have to sneak and fight your way from one end to the other, and I don't expect you'll meet many of our peers along the way. But if you do survive and somehow make it across the base, you'll end up at the Lambda Complex, where the rest of the science team has taken shelter. I wouldn't venture there myself, but I will let them know that you are coming.
Aynen. Boş yapma. Normalde burada bir Gauss silahı oluyor. Onu alabilirdim fakat hiç almak istemedim. Ve Gauss silahı orada çok işimize yarayacaktı. Niye almadım bilmiyorum. Ne için? İşte şunun için. Gösteriyorum. Buradan Gauss silahını bir vuruyorsunuz. Şurada iki tane turret var. Bu iki tane turret hemencik düşüyor. Niye yapmadım bilmiyorum. Tamam. Bunları kırsak mı ya? Bunlarda bir şey çıkıyor mu? Oo, çıkmaz olur mu? Yüzey gerilimi. Sir Allah. Kayıt. Burada biraz durursanız şurada iki tane asker göreceksiniz. Duyacaksınız. Ama şu an konuşmuyorlar nedense. Bakın kolları gözüküyor. Evet. Şimdi bunları bir tanesi şöyle, bir tanesi de böyle. Bakın ikisi de böyle gitti. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Bitti gitti. Oo, mis mis mis. Bitti gitti gördüğünüz gibi. Bir de burada bir şey daha var. Onu yapabilirsem şimdi bakın. Burada bir zıplıyorsunuz. Yaptım vallahi billahi yaptım. Bunu speedruncılar yapıyor genellikle. Çıkabilir misin? Çıkabilir misin? Çıkman lazım. Normalde ne yaparsınız? Orada bir tane yer var. Allah. Orada bir tane yer var ve oradan su barajını açarsınız ve oradan öyle geçersiniz. Fakat böylece kolayca geçebiliyorsunuz. Neyse abi burada bırakalım. Buradan sonraki bölümde devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.